Arkadaşlar, size bir kötü haberim var. Minecraft'ı bir sene boyunca video çekmeyeceğim. İsmim değişmiş. Oturumu açmıştım ama değişmiş. Hiç düzeltmekle uğraşamam. O yüzden üzgünüm. Yapabileceğim bir şey yok. <sighs> İnanın ben de böyle olmasını istemezdim ama yapacak bir şey yok. Örnek olarak ne çekebilirim artık? Among Us, Brawl Stars gibi gibi oyunlar. İnanın ben de bunun olmasını istemezdim. Ama hayat şaşırtır hep zaten işte. Neyse, bir sonraki videoda görüşmek üzere. Abone olup like atmayı unutmayın. O zaman Vaça.